Herkese merhaba, ben astrolog Ayşe Balın. Bu videomuzda özellikle oluşacak olan hibrit tutulma dediğimiz dünyadan belirli noktalarda belirli iz düşümleriyle başlayacak olan görüntüsünün farklı formülize edildiği ve değiştiği, dünyaya yansımalarıyla birlikte ışığın yansıdığı yerlerin de değiştiği bir şekilde birçok yerden görülmeyecek olan ama aynı zamanda Pasifik'te de görebileceğimiz bir tutulma hattından bahsedeceğim. Bu tutulma hattı hibrit dediğimiz çok nadir olan, aynı zamanda 2013 yılında gördüğümüz, en yakın geçmişte 2013 yılında gördüğümüz bir tutulma hattı bu. Bu tutulma hattı diğer tutulmalardan farklı olarak aynı zamanda bu hibrit tutulmanın 20 Nisan İstanbul'da oluşacak olan sabah saatlerinde oluşacak olan bu tutulma hattında dünyada birçok şeye yeni başlayabileceğimiz bir zamanın kapımıza geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü zamana yeniden başlamak, bireyselliği arzu etmek, ortaklı işlerle ilgili yapılara girişmek zorunda kaldığımız her şeye, birçok şeye yeniden başlamak, yeniden formülize etmek, yeni bir dünyaya giriş yapmak, aynı zamanda da maddiyatla ilgili konuların yeterliliğiyle alakalı yaklaşımları çok yoğun sorgulayacağımız, aile trajedileriyle alakalı yaklaşımların kapımıza geleceği, aynı zamanda kısmi olarak savaş olgularıyla ilgili belli bölgelerde savaş olgusu, aynı zamanda karşılıksız savaş olgusu. Yani karşılıksız savaş olgusu ne demek? İnsan kayıplarının olduğu, hayvan kayıplarının olduğu, hastalıklarla ilgili farklı yapıların olduğu, bölgesel hastalıkların farklılaştığı, aynı zamanda hastalıklarla ilgili yaklaşımların çoğalacağı, boğaz enfeksiyonuyla alakalı, ciğer enfeksiyonuyla alakalı, rahimle ilgili olguların, aynı zamanda böbrekle alakalı konuların gündeme geleceği, insanların cinsiyetle ilgili olgularıyla alakalı yapıların sorgulanacağı, dünyanın en büyük mahkemelerin kurulacağı bir yeni bir yapıya giriyoruz. Çünkü bu yapı 29 derecelik bir tutulma hattı ve Koç aksında. Koç burcunun niteliklerine baktığımız zaman hem bireysel anlamı ifade eden, fizyolojik olarak kafa bölgemizi ilgilendiren, aynı zamanda materyallere baktığımızda silahı bıçağı çağrıştıran olguları, bunun yöneticisinin Mars'ın Yengeç burcunda olan konumu, bir şekilde yokluğu, yoksunluğu, ev kayıplarını, aynı zamanda aile olgularını sorgulamamız gereken ihtiyaç ve muhtaçlık konularını kapımıza getiren bir şekilde birilerinden yardım etmeyi arzu ettiğimiz bir yapıya giriyoruz ki bu aynı zamanda dünya üzerinde depremsellikle ilgili olguların 1-2 yıl daha gündemimizde olacağı ve bu Uranüs'ün Boğa burcu konumundan dolayı da bu olgunun 2026, 2028, 2024 yılından itibaren farklı bir ritimde de karşımıza geleceğini söyleyebiliriz. Bu 2029 yılına kadar olan sene içerisinde bu tutulma hattının nitelikleri, aynı zamanda Plüton'un Kova burcuna geçiş yapması, Uranüs'ün Boğa burcuyla alakalı seyrinden sonra İkizler burcuna denk geliyor olması Ülker yıldızıyla da doğrudan etkileşimli. İlerleyen videolarımızı, kah videolarında, yayınlarında ya da farklı mecralarda bir şekilde bunlardan yine bahsediyor olacağız. Burada bu tutulma hattıyla birlikte dünyada birçok şeyin yenilenmesi, geçmişte bir şekilde ateşle ilgili olguların yeniden gündeme gelmesi, kabile düzeni ile alakalı farklılıkların olması, şehirlerle ilgili yenilenmeler, farklı şehirlerin yıkımlarıyla alakalı değerler ve şu an mevcut düzen, dünya düzeni ile alakalı bir yenilik söz konusu olacak. Yani alıştığımız düzenlerin değişmesi, mesleklerin formüle edilmesi. Çünkü Koç burcu doğal zodyakta yükselen burcumuzla ilgili birinci evle ilgili karşımıza çıkar. Bu da bireysel anlamdaki ihtiyaçlarımızı savunmaya dair arzumuzu, yani birçok ayaklanma olacaktır, birçok sorgulama olacaktır, birçok savunma mekanizması olacaktır. Bu aynı zamanda kısmi olarak savunmanın savaş diyaloglarını da karşımıza getireceği, aynı zamanda kimyasal değerlerle ilgili bir savaş olgularının, yani kayıp olgularının savaştan ziyade görünmeyen bir savaş, bir kayıp olgularını da beraberinde getiriyor. Çünkü Satürn Balık burcuyla alakalı bir zaman dizaynını yaşam olarak onun içerisinden geçiyoruz. Bu da gerçekle yüzleşeceğimiz, kaybı fark edebileceğimiz, muhtaçlıkla ilgili algıların yoğunlaşacağı, sularla ilgili sıkıntıların olacağı, toprakla ilgili değişimlerin olacağı ve büyük kayıp döngüsüyle karşı karşıya kalacağız. Burada Plüto Kova döneminin yaklaşık 20 yıl sürmesiyle birlikte bu tutulma hattıyla birlikte Plüto Kova ile ilgili denklemi tamamen yaşamaya başlayacağız. Fakat Plüto retro yapıp Oğlak Burcu'na geri dönüp yeniden Kova Burcu'na geçecek. Burada her şekilde bu Plüto Kova dönemiyle birlikte Plüto Oğlak dönemi Haziran'la beraber baktığımızda bunu yaşamaya başlıyor olacağız burada. Yani bir değişimi algılıyor olacağımız, bir fark edişi algılıyor olabileceğimiz. Çünkü Mayıs ayı orada Nisan'la birlikte bir tutulma hattı ile ilgili bir etkileşim söz konusu orada. Bir tutulma da Mayıs ayında olacak. Bu 20 Nisan'ın akabindeki tutulmada Mayıs ayında olacak. Bu tutulmayla birlikte büyük kayıp göstergeleri, aynı zamanda maddi manevi arayışlarımızla ilgili tükeniş, fark ediş, aynı zamanda önlem almaya yoğun ihtiyaç duyan bir zaman dilimi geçiriyoruz. Bu depremin niteliğinde birçok kişi sevdiğiyle birlikte olduğu zamanda yalnız bir sabaha uyandı. Bu tutulma hattıyla beraber bunların takibi yaşanacağı anlamına da gelen bir zaman dizaynına girdik. Yani bu hastalıklarla ilgili kayıpların çoğalabileceği, kalp kriziyle alakalı niteliklerin var olabileceği, dünyanın farklı bir sağaltımının olduğu, aynı zamanda yeme içme düzenimizle alakalı farklı yapıların olduğu ve teknolojiyle ilgili bir yapının hayatımıza girmesi, yenilenmesi, yeni algıların dünyamıza girmesiyle alakalı olguları bu tutulma hattıyla beraber yaşıyoruz. Bu tutulma hattının geçmişine baktığımızda bu kadar sert derecenin tutulma hattını yaklaşık 1000 yıl önceki dönemde görüyoruz ki bu Cengiz Han'ın olduğu bir dönemi de beraberinde getiriyor. Bir şekilde hibrit tutulma hayatımıza girdiği zamanlar 1986 yılında oldu. Hibrit tutulma yılı oldu 1986 yılında ama bu hibrit tutulmanın derecesi, yani 20 Nisan 2023 yılında yaşayacağımız bu hibrit tutulmanın derecesi, derecesel anlamda herkesin ayrı bir dünyaya aktaracağı ama birbirine de ihtiyaç duyabileceği kavramları hayatımıza getiriyor. Bireyselliğimizi fark edeceğiz, korkularımızla yüzleşeceğiz, dijital anlamdaki yeni dünyaya adaptasyonla ilgili bir yenilenme gerçekleşeceğiz. Toprak değerlerimizi sorgulayacağız. Toprak değerleriyle ilgili bir sorgunun içerisinde aynı zamanda elimizdeki verilerin kaybıyla da alakalı yüzleşme yaşayabiliriz. Çünkü bankalarla ilgili, ekonomiyle alakalı bir iflas durumu söz konusu. Bu nedenle bireysel anlamda önlem almanın da gündemiyle ilgili süreçlerin ciddiyetiyle ilgili olgularına vurgu yapabiliriz ki bu aynı zamanda gıda ile alakalı iklimsel anlaşmalarla ilgili sürecin fizyolojik sindirim sistemiyle ilgili olgularımızı da zorlaştırmasını söyleyebiliriz. Bu Nisan 20 Nisan tutulma hattı ile birlikte hayatımızda yeni bir dönem, aynı zamanda Yeni bir iletişim, yeni bir yenilenme, yeni bir meslek arayışı, farklı bir dünyanın kapısı. Birçok kişi ev değiştirecek, birçok kişi ameliyat olacak, birçok kişi farklı şehire taşınacak, birçok kişi sevdiğini kaybedecek, birçok kişi hastalıkla birlikte hızlı ölümlerle karşılaşacağımız bir süreç. Zor süreç, verimsiz bir süreç. Burada mahkeme, muhakeme, ondan sonra toprak verimlilikle ilgili bir yitiriliş durumu söz konusu. Bir 3,5 yıllık bir zorlu devinim kapımızda olacak. Astrolojik olarak rahatlama dönemi diyebileceğimiz, yakın zamanda azıcık nefes alma diyebileceğimiz dönemler de şüphesiz var. Jüpiter Boğa burcu ile alakalı seyrinde bazı rahatlamalar yaşayacağız ama yoksunlukla ilgili arada nefes diyebileceğimiz bir döngünün de olduğunu söyleyebiliriz. O da Mayıs ayında olacak. Kendinizi şimdiden yeniliğe adapte olmaya hazır olma, bireysel anlamda güvenliğimizi çoğaltma ile ilgili süreçlere hazırlamak ihtiyacındayız. Aynı zamanda Türkiye'nin Doğu bölgesiyle alakalı belli skandallar, belli sancılar, belli zorlukların da kapımızda olduğu gerçeğini hatırlayalım. Aynı zamanda bir şekilde depremselliğin ülkemizle ilgili vurgusunun da yoğunlaşacağı 1,5 sene içerisinde olduğumuzu, bu tutulma hattının yangınlara, patlamalara açık olduğu, aile içinde birbirini tehdit eden olguların yoğunlaştığı, bireysel anlamda yüksek dozlu tartışmaların trajedilere, kayıplara dönüşebileceğini de ihmal etmemek gerek. Çünkü kimse kendini bu gerginlik içerisinde en sabırlı bir insan bile hakim olamayacaktır. Kalbinize emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.